Nobel diyetinde bugünkü özet şöyle: sabah zayıflama çayı iç, kahvaltı yok, akşam yemeği yok veya sadece salata ye, akşam yemekten sonra D3K2 iç. 6000 adım yürü. Sabah erken saatlerde, tarifini verdiğimiz zayıflama çayımızı hazırlayıp içiyoruz. Yağ yakımını başlatıyoruz. Bu sabah kahvaltı yapmıyoruz. Yağ yakımına daha uzun süre ayırıyoruz. Akşam saat 6 civarı, sadece salata yiyoruz. Tarifini verdiğimiz semizotu salatası veya yağsız yeşillik salatası yiyebilirsiniz. Ancak salata yanında başka hiçbir şey yenilmeyecek. Yemekten hemen sonra 6 damla D3K2 vitamini içilecek. D3K2 bitene kadar her akşam içilecek. Bitince yenisi alınmayacak. Günde 6000 adım yürümenizi öneriyoruz. Ağırlık kaldırma çalışmaları öneriyoruz.
Kahvaltı ile akşam yemeği arasında canın her çektiğinde yeşillik yiyebilirsin. Yeşillik olarak roka, maydanoz, dereotu, marul, salatalık, semizotu, taze soğan ve nane öneriyoruz. Bu yeşilliklerden sevdiklerinden dilediğin kadar yiyebilirsin. Hepsini yemek zorunda değilsin. Gün içerisinde bol bol su içebilirsin. Özellikle açlık hissedince su içersen, açlık hissi azalır. Çay, kahve ve soda serbestçe içebilirsin. Şekersiz ve sütsüz olacak. Ayran, meyve suyu, kola, limonata ve benzeri içecekler ise yasak. Akşam yemeğinden sonra kahvaltıya kadar bir şey yemiyoruz. Diyette en çok yapılan hata, akşam yemeğinden sonra çok az bile olsa bir şeyler yemektir. Bu yağ yakımını ve kilo vermeyi engeller. Akşam yemeğinden sonra yiyeceğiniz, bir adet bisküvi veya bir adet kuru yemiş veya az dondurma veya az meyve bile o gün kilo vermenize engel olur. Akşam yemeğinden sabah kahvaltıya kadar sakın bir şey yemeyin. Su, çay, kahve ve soda ise serbestçe içebilirsiniz. Nobel diyeti, sağlıklı günler diler.